Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Karadeniz kızı. Bugün güzel bir mercimek çorbası yapacağım arkadaşlar. Yağımı tava tencereme aldım. Altını da açtım. Burada da sırasıyla malzemeyi koyacağım içine. Burada bir tane büyük boy soğan doğradım. İki tane de benim o acı biberden doğradım arkadaşlar. Kırmızı acı biber. Bunları güzel şimdi kavuracağım. Bir tane de havuç doğradım. Bunları güzel soteleyeyim arkadaşlar. Ben mercimek çorbasını böyle yapıyorum arkadaşlar. İsteyen de her şekilde yapabilir. Et suyuyla da yapabilirsiniz. Ama ben et suyu kullanmayacağım. Çünkü hacamat oldum. O yüzden hayvansal ürünler yasak. O yüzden böyle normal, herkesin yapabileceği gibi, herkesin yaptığı gibi bir mercimek çorbası yapıyorum arkadaşlar. Havuçlu, soğanlı, bol soğanlı. Bu arada da arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Belki izleyen de yok, yorum yazan da yok, beğeni yapan da yok doğru düzgün. Artık bilmiyorum. Neler oldu, oluyor ben anlamıyorum. Ben de dedim bari güzel bir çorba yapayım size. Güzel limonlu. Bunları güzel soteleyeceğiz. Güzelce soteliyoruz. Soğan, acı biber, bir de havuç var arkadaşlar. Bakın havuç zaten rengini verdi. Güzel. Bunlar sotelensin. Lütfen arkadaşlar videolarımı izlemeden geçmeyin arkadaşlar. İzleyip yani buraya kadar da izlediyseniz bir kalp bırakabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmanın da size bir zararı, bir sakıncası yok. Lütfen abone olup da çıkanlara da bir şey demiyorum. Yapacak bir şey yok. Herkesin kendi tercihi. Beğenmemiş olabilir. Ama sayfama girip sayfama bütün yemekleri bakarsanız memnun olurum arkadaşlar.
Buna şimdi salça alıyorum. Biber salçası. Yeterli. 1,5 kaşık salça koydum. Bunu da az bir şey kavuruyoruz. Üzerine de mercimek, bulgur karışık. Ben ölçü vermiyorum. Herkes kendi ailesine göre yapar. Güzel bir çorba olur inşallah. Mercimeklerimiz de salçayla, soğanla, havuçla güzel kavruldu. Şimdi sıcak suyunu döküyorum arkadaşlar. Ben sıcak su koyuyorum. Siz soğuk su da koyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok zor bir çorba arkadaşlar. Çok zor oldu. Tabii ki şaka yapıyorum. Dünyanın en basit çorbası. En kolay. Çocuklar bile yapar. Ama herkesin de en çok tercih ettiği çorba arkadaşlar. Ben de öyle. Ben seviyorum mercimek çorbasını ama acılı olacak. O yüzden de 2 tane acı biber koydum. Şimdi çorbam kaynasın. Kapağını da kapatıyorum. Güzelce kaynasın. Tabii ki kontrol edeceğim. Çorba taşabilir. Lütfen hiç bilmeyenler, yeni alışanlar mercimek çorbasını ocağa bırakıp gitmeyin. Yalnızlığı hiç sevmiyor arkadaşlar. Hemen taşıyor. Sana kendini tepkisini belli ediyor. Beni neden yalnız bıraktın diyor. O yüzden ocağınızın pislenmesini, yerlerin sağa solun pislenmesini istemiyorsanız çorbayı bırakıp gitmeyin. Çorbam çok güzel kaynıyor. Şimdi pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Böyle yarım ağız bıraktım ağzını. Kapağını yarım koydum. Bu şekil kaynasın. Çorbamız pişti sayılır arkadaşlar. Bakın şimdi blenderdan geçireceğim. Sonradan da biraz daha kaynasın. Çorbamı da blenderdan geçirdim. Bakın kıvamı böyle çok güzel. Burada da tuz, nane, pul biber, karabiberim var arkadaşlar. Bunları da içine alıyorum. Bunlarla da güzel, yani bir 2 dakika, 5 dakika daha falan kaynasın. Çorbamız hazır arkadaşlar. Mis gibi bir mercimek çorbası.
Çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi ben altını kapatacağım. Servis tabağıma kasemi alacağım arkadaşlar. Kıvamı bu şekil. Çok güzel. Bayağı bir acı çorba oldu ama. Güzel oldu. Arkadaşlar lütfen kanalıma rastlarsanız abone olmadan geçmeyin. Aboneyseniz abone, beğeni yapmadan, yorum yazmadan geçmeyin. Artık herkesten rica ediyorum. Lütfen destek olmadan geçmeyin arkadaşlar. Yemeğimin altını kapatıyorum. Servis tabağıma alıyorum şimdi. Çorbamı pişirdim. Servis tabağıma da aldım. Kaseme. Harika bir çorba oldu arkadaşlar. Yanına da acı biber koydum. Tercih eden yer limon koydum. Kuru ekmekleriniz varsa, bayat ekmekleriniz varsa onları kızartıp yanına da kullanabilirsiniz. Çok güzel olur arkadaşlar. Hem de değerlendirmiş olabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Herkesi kanalıma beklerim. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.